Uyuyorum canım, daha sonra gel. Ha, elmaslarımı mı çaldı biri? Neyse ben gidip buradan sandık göğsünden elmasımı alayım. Acaba Köroğlu beğenir. altmış dört tane elmas var. Aa. Aa, elmasla zengin olacağım galiba. Evet, olalım. Vay be, üç yüz x zengin oldum. Şöyle kapatalım. Doğan belli, kıyan belli zengin oldum. Aa, birisi sayesinde köylülerimi dönüştürdü. Aa, gidip ilgileneyim. Neresi burası? Aha, burası yarışma stüdyosu. Kim soruyu bilmek ister? No on altı. Acı, ana, binaların numarası Minecraft'tan neden öğrendim la? Ana. Neyse ben gideyim bari. Şöyle gideyim. Hoppa. Sen kimsin? Koyun. Git şuradan. Neyse ben okuluma gideyim. Benim bugün okul günüm. Kapıyı vuralım. Benim yerim neresi? Aha. Benim yerim burası. Aha, öğretmen birazdan gelecek. Aa, ben öğretmenim. Size ödev vereceğim. Hoş geldin öğretmenim. Hoş bulduk. Sen kimsin? Benim adım Yusuf. Tanıştım ben zaten. Ben de öğretmen oldum. Öğretmen mi? Sen öğrenci. Ben öğrenci miyim la? Ben öğretmen değilim. O yüzden öğretmen değilim. Şaka yaptım. Aa, nasıl şaka yaptın? Sen öğretmen değilsin. Ben öğretmenim. Ben öğrenci değilim. Sen öğrencisin. Aa, ben de nereden öğrendim? Ana, sen biliyorsun. Hadi buraya yaz. Tamam, yazıyorum. Acaba başlayalım.
Bir çiftlikte yüz seksen beş tane iki yüz yetmiş bir kalmıştı. Gerisi de iki yüz seksen yedi tane satılmış. Kaç dakika kalmış? Hadi sen onu doğru et. Tamam, doğru ediyorum. Ee, toplayacağız değil mi? Evet, çünkü artmış. Evet. Sen kiminle konuşuyorsun bacaksız? Ha, sen de kiminle konuşuyorsun, bana bacaksız mı diyorsun? Hadi yap şu işlemlerini. Tamam, yapıyorum. Aa, bir birimi yüz seksen beş. Ben nereden bileyim la? Tamam. O zaman yazıyorum. Ana, sen kimsin la? Adım Rukiye. Ana, senin adın Rukiye. O zaman yaz. kırk beş eksi on dokuz. beşten dokuz çıkar mı? Çıkar mı sence? Çıkar herhalde. Emin misin? Evet, çok eminim. Ama bak, çıkmaz dedim, tamam mı? Ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz. Tamam hocam. Bir onluk daha alıyoruz. Burası e, on beşten dokuz çıktı. altı. Evet, daha altı. Nereden biliyorsun? O zaman e, üç kaldı. Ee, üçten bir çıktı. Üçten bir çıktı. Üçten bir çıktı. Kaç kaldı? Sayacağım. İki kaldı. Hmm, iki. Nasıl da biliyorsun sen ama beşten dokuz tekrar soruyorum. Beşten dokuz çık- çıkar mı? Çıkmaz. Bak ne yapıyorsun? Komşuya gidiyorsun. Bir anda kalıyorsun. Zıpır sonra şunu şunu bulan. Yusuf! Beni duyuyor musun sen? Acaba duyuyorum. Lan gerizekalı, geç şuradan. Okulumdan dönüyorum. Ha, Aa, öğretmenimin işini bitireceğim. Siz kiminle uğraşıyorsunuz? Ha, neyse ben bakkala gideyim. Buradan birazcık helva salayım. Ha, yeterli alan yok zaten. Bu video silinecek. Ana, zaten akşam oluyor. Neyse ben eve gidip yatayım ben. Hiç yazmıyorum yani, öyle bilirim. Ölmek istemiyorum. Bundan böyle McDonald's'a gideyim. McDonald's'tan böyle çok acıktım. Yiyecek bir şeyler bulmam lazım. Acaba yiyecek bir şeyler bulalım. Bence ne çıkacak? Hamburger falan mı çıkacak? Bu ne la? Aa! Ana dur şurada. Ana sen kimsin la? Ee, ee, ne oldu ki? Bundan sonra benim banka sahibim elmasımı geri götürecek. Ne? Elmasımı? Lan saçmalama. Adın ne? Adım Mahmut. La adım Mahmut. Bildin. Şuraya yazalım. Kaçıncı Mahmut? yedi yüz kırk sekiz. Hmm, yazalım. yedi yüz kırk sekizinci Mahmut. Ha, yedi yüz kırk sekizinci Mahmut. Hemen yazıyorum. Ana Mahmut, sen ne istiyorsun? Aa, ben hamburger istiyorum. Bana hamburger gönderir misin? Ana hemen gönderiyorum hamburgerimi. Ana beni elmas zannedecek. Elmas zannedeceğiyse beni hiç zengini göstermeyecek. Zengini göstermeyecekse şimdi onun işinizi bitireceğim la. Ana burada hamburger var. Gidip böyle bir Mahmut'a hamburger götüreyim. Ee, aç zannedecek bizi. Ha, serbest serbest aç zannedecek. Buyurun. Ana teşekkürler. Yoksa benden dalga mı geçiyorsun? Geç şuradan la. Ana Mahmut nereye gittin la? Ana. Neyse ben ben Burger King'e gitmek lazım. Ana Burger King'e gideceğimiz için nasıl ben de böyle psikolojim bozuldu. Ben oyun oynarken de Minecraft'ta bu videoyu her videoda sömürüyorum. Videoyu izlemeyenler olabilir. Aa, neden burası on sökülmüş? Ana, on sökülmesin diye yapıldı. Ana.
Sen e, şimdi zannedersin la. Ana. Ana, köylü bebeğe bakıyorum. Ana. Ana, sen kimsin la? He? He, ne oldu ki? Şuradan videoda, her videoda çekip göndereceğim herhalde. YouTube'a göndereceğim herhalde. Ana, nasıl işimi zannedecek? Aha, senin işini bitireceğim. Niye bitiriyorsun la? Ana, adın ne? Adım Şemsettin. Ana, adın Şemsettin'miş. Ana, Şemsettin vidaları gevşettim. Artık avucu sen şansını İpek ile Köroğlu kaybetti. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben burada kalmışım ya. <laughs> Aç şurayı, aç ya. <laughs> Ben tabutta bir gece kalmayı düşünüyordum ama burada kalmıştım yine. <laughs> Annem ya, annem, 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 annem. Babam, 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 babam. Babam, babam, anam, anam, annem, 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 annem. Annem, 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 annem. Nasıl burada kalmayı düşünüyordum anne. Ben bunu aramam lazım. Allah'ım ne olur. Çekiyor. Allah'ım ne olur. Çekiyor. Çekmiyor. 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 Benim burada kalmamı zannettiler. Aman aman. Çekmiyor burada. Hiç burada çekmez ki. Çeker mi bence? <laughs> Aa, ağlamam geçti. Üzülmem de geçti. Ha, kimin kaldığını görüp işini bitireceğim o köylünün. Kim beni kaldırmış burada? Buraya beni kim kaldırmış? Ha, ben asansörde kaldım zannettim. Bir hafta önce Minecraft'tan da asansörde kalmamışım. Gerçekten kalmışım. Ha, işini bitireceğim. Sen mi kaldırdın beni? Doğru söyle. Ana köylü. Mahmut sen mi ben beni e, asansöre kaldırmışsın zannettim. He, zannettim. Ha, senin işini bitireceğim. Senin işini bitireceğim. Gel buraya, kaçamazsın. Ha, işini bitireceğim senin. Senin işini bitireceğim. Gel buraya. Gel buraya, senin işini bitireceğim. Aa, köylünün işini bitirdik. Ana, nasıl bitirdin la? He, ne oldu ki? Evet, ben Yusuf. Bugün okulda geç kaldım diye beni çıkarma işlemine almadılar. Sonra da ben e, evin asansöründe kaldım zannettim. Şimdi köylü Mahmut'un işini bitirdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu videoyu engelsiz nokta youtube kanalı nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.